Herkese herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla benim BİM alışverişimizi e, göstereceğim. Ablamın birkaç parçalık şey var, en çok benim. Şimdi başlayalım. İlk olarak şu şeylerden başlamak istiyorum. Naruto'lu cips gelmiş. Gerçekten çok tatlı duruyor. Acı limon falan yazıyor. Limon yazıyor, acı yazıyor. Ee, böyle ve bundan iki tane daha var aynısından. Göstereyim. Ama birisini ablam kuzenine verecek. Çünkü o da Naruto'yu seviyor. Şöyle nazikçe şuraya koyuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ama Barbie Girl. <laughs> Gerçekten bunu çok sevdim ve ablama bunu da aldırttım. Barbie'li cips. Bu da çilekliymiş sanırım. Evet. Çilekli. Ve Barbie. Ve tabii ki ablam kuzenlerini çok sevdiği için bir tane daha kuzenini aldı. Ee, birini erkek kuzenini aldı, birini de kız kuzenini aldı. Evet. Şimdi en heyecanlı yerdeyiz. Kendime böyle bir Popopurinli taç aldım. Şöyle arkasında Popopurin var. Böyle yazıyor Popopurin. Bu şekilde. Ve çok tatlı. Bakar mısınız? Bu benim başımda olacak. Başımda. Şuraya şöyle koyalım nazikçe. Aynısının Hello Kitty'lisini de almıştım. Aslında bir tane alacaktım ama ikisini de gerçekten çok sevdim. Cinnamoroll'lusunu niye almadın diyeceksiniz. Neden almadım? Çünkü Cinnamoroll'lu tacım vardı. Ee, hatta istiyorsanız göstereyim. Şöyle dolabımın içindeydi. Şöyle hemen getiriyorum arkadaşlar ve bu daha güzel. Yani şekli falan daha tatlı. Bakın. Böyle Cinnamoroll'lu tacım vardı zaten. Başımda da dursun. Hatta e, bunun açılışını YouTube'a paylaşmamıştım, doğru. Böyle de Hello Kitty'li bir tacım var. Çok tatlılar. Şöyle e, Hello Kitty'lisi vardı ama ben Kuromi'lisini almak istedim. Kuromili lip balm aldım kendime. Bir adet parfüm aldım. Parfümüm yok maalesef. Hello Kitty'li ve Kuromi'lisi vardı yine. Ben Hello Kitty'liyi aldım. Daha çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum ama. Şimdi açıp göstereceğim bu arada size. Şöyle içinden çıkaralım. Şu şekilde. Taç şeklinde burası ve Hello Kitty'li.
Bu şekilde göstermek istiyorum. Hı. Yan yanında kalpler falan var. Kokusu güzel bu arada. Böyle koklayınca daha çok kokusu geldi. Biz orada kokusuna bakmak için şey aldıktan sonra açtık. Baktık orada kolumuza sıktığımızda çok gelmemişti de böyle bayağı geldi şimdi. Evet, böyle bir parfüm. Ve başka bir şey yok bunun içinde. Ve ablamın çantasına koyduğum arabalar. Hot Wheels koleksiyonu yapmaya başladım ben şimdi. Onun için kendime arabalar aldım. Ablam da arabaları sevdiği için kendine de aldı. Bakayım. İçinde de bayağı eşya var. Heh. Şöyle göstereyim. Böyle. Bunun biri bu ablamın. Aynısından bir tane daha vardı. Hı. Bakın. Bu da benim arkadaşlar. Aynı. Bu ablamın, bu da benim. Yani aynı zaten. Bakalım hangisi gelecek elime. Bu benim arkadaşlar. Bu markanın ismi MacBooks mu ne, böyle bir marka. Ama gerçekten bayağı hoşuma gitti ve aldım ben de. Bu benim. Bu ablamın. Şöyle her yerinden göstereyim. Bu benim. Böyle görünce gerçekten çok hoşuma gitti ve rengi gerçekten çok hoştu. Ve bir adet kalmıştı sanırım bundan. Bundan iki adet kalmıştı. Onları da biz aldık. Bundan da bir adet vardı. Bunu da biz aldık. Bundan kaç adet vardı hatırlamıyorum. Ha, bundan da iki adet varmış. Bakayım, bakayım, bakayım. Bir tane daha ablamın olması gerekiyor. Ha, burada. Bakın biz bunu sırf bulmak için aynısından bir tane daha. Bütün o kadar karışıktı bir karışıktı ki ve ablamla onları teker teker dizdik. Sonra çocuklar geldi, onları mahvetti. Biz de biz dedik ki dağıtmayın dedik. Güzel güzel bakın daha yeni dizdik dedik kibarca. Onlar dedi ki dağıtacağız. Bir tane çakasım geldi. Bakar mısınız, sırf bunu aramak için ama bir tane kalmıştı. Yoksa ben de bundan alacaktım. Gerçekten çok tatlı ve çok güzel. Neyse. Evet arkadaşlar, başka da yok. Ablamın çantasına aşık oldum. Çok güzel. Neyse, bu konumuzla alakalı değil. Evet arkadaşlar, alışverişimiz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.